Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpücük sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Olmaz olsun tek dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Neye yarar olsa da altın tacım, yanında sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın gümüş pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz.
Bir radyoda daha fazlası. Seni kalkmadığında taşırken sana yıktım. Aslında küçük müsün? Gözümde büyüttüm. Yuttum bir süre acı sözler tarafından sana kim doldurmuştu bilmem niye bana döktüm.
Akıyor yaralardan yine sen gelemezsin
Bir günüm daha sensiz geçiyor, geçecek derler daha kötü gelecek. Her gece seni bir bir görüyor, neden daha ne günler görecek. Beni anla meleğim, bir başıma sensiz neyleyim bu alem. Dön gel söyle sebebini bileyim, beni anla meleğim, bir başıma sensiz ne?
Bunca yılın ardında ne güllerin hatırı var. Kaç gül soldu bak dikenlerin altında. Ne kaldı ki söyle gidenlerin aklında. Yağmur mu gökyüzünden süzülen, yoksa gözyaşların mı böyle? Görüyorum ama ne yalan sardı sanma. Sen dur desen de durmaz, geçiyor zaman. Kimse dönüp bakmıyor ardından. Ben nedenini bilmeden birden geçiyor zaman ama kimse dönüp bakmıyor ardından. Bir sen değerini bilmesen de yanmaz canım anla ama gözümden düşenler ardarda. Ben nedenini bilmeden birden geçiyor zaman ama kimse dönüp bakmıyor ardından. Bir sen değerini bilmesen de yanmaz canım anla ama gözümden düşenler ardarda.
Bir radyodan daha fazlası. Türkiye Polis Radyosu.
Penceremi açsam eser misin? Tenimden kayıp gider misin? Bana her gece der misin? Sevgilim, kala kala kaldım kendimle, seve seve yandım ateşinle. Dalgalarınla da boğuştum, kaybetmekten korkmuşum. Kala kala kaldım kendimle, seve seve yandım ateşinle. Umrumda değil inan, kollarında uyumuşum. Kala kala kaldım, seve seve yandım. Kala kala kaldım. Uzakta acaba kanadımı kırdın ya, başkasına gökyüzü olamam. Duan belli, duyan belli, gerisi takdir ilahi. Eceliyle ölmedi ki kalbim var bir katil. Seni bana sorarlarsa benim en güzel yüreğim diyeceğim. Ölsem sana intihar derler, o son değeri vermeyecek. Seni bana sorarlarsa benim en güzel yüreğim diyeceğim. Ölsem sana intihar derler, o son değeri vermeyecektim. Duan belli, duyan belli, gerisi takdir ilahi. Eceliyle ölmedi ki kalbim var bir katil. Seni bana sorarlarsa benim en güzel yüreğim diyeceğim.
Sana intihar derler, o son değeri vermeyecek. Seni bana sorarlarsa benim en güzel yüreğim diyeceğim. Ölsem sana intihar derler, o son değeri vermeyecektim. Vermeyecek. Seni bana sorarlar.
Yeni bir günün, yeni bir haftanın başlangıcından herkese merhaba. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dört, günlerden pazartesi, hafta başındayız. Herkese mutlu haftalar olsun şimdiden. Hafta içi her sabah yaptığımız gibi İstanbul stüdyomuzdan sizler için seslenmeye başladık. Kısmet olursa saat dokuza kadar da birlikte olacağız. Saatlerimiz yedi beşi gösteriyor. İki saat sürecek olan yolculuğumuz başladı. İstanbul dedik, İstanbul'da hava sıcaklığı yirmi üç derece civarında. Gün içerisinde otuz otuz iki dereceye kadar çıkması bekleniyor. Genellikle parçalı bulutlu olacak ama akşam saatlerinde bulutlanmanın biraz daha fazla olması bekleniyor İstanbul genelinde. Trafik yoğunluk oranı ise yüzde yirmi altı civarında İstanbul'da. Herhangi bir kaza haberi var mı? Yok. Arızalı bir araç haberi var mı? Yok. Yolda olan herkese kazasız bir gün dileyelim. Yolunuz, bahtınız ve radyonuz açık olsun diyelim. Sevgili dinleyenler, İstanbul'da yağış yok ama yağışın etkili olacağı iller var. Birazdan uyaracağız. Özellikle Rize ve Artvin için sağanak yağış uyarısı yapıyoruz. Ve okulların açılacağı tarih yavaş yavaş yaklaşıyor. Hem öğrenciler hem de veliler için geri sayım devam ediyor. Okulunu özleyen küçük kardeşlerimiz oldu. Tatili bırakmak istemeyen, tatilden vazgeçmek istemeyen küçük kardeşlerimiz de var. Birazdan bu konuyu detaylandıracağız. Yeniden radyolarınızın başına hoş geldiniz diyerek çalan ilk şarkıyı yine sizlere armağan ediyoruz. Birazdan gündemdeki önemli konu başlıklarıyla karşınızda olacağız.
Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının şimdiden herkese hayırlı olmasını dileyelim, başarılar dileyelim tüm eğitim camiasına ve öğrencilerimize. Tabii velileri de unutmamak lazım.
Hadi yanıma gel ne olur. Bak ben hala sağ salim, aslında çok beter halim. Herkes oluyor, yoktan var edemem zalim. Haksızlık yapma be zalim. Ben seni öyle böyle değil, çok sevdim.
Bir radyodan daha fazla. Dün gece saatlerinde yine İstanbul Boğazı'nda bir gemi arızası yaşandı sevgili dinleyenler. Panama bandıralı petrol tankeri Romanya'dan Libya'ya doğru yol alıyordu ve İstanbul Boğazı'nın kuzey girişinde arızalandı. Da köprü üzerinde balık tutarken otomobil çarpan bir kişi yaralandı.
Ters yön diyorlar.
Yaralı hastaneye kaldırılırken sürücü ifadesi alınmak üzere polis
Erisin buzların tenime değsin. Sonsuz olalım, buna ne dersin? Hayat Matrix'e sıkışıp kaldı. Uyan, ihtiyacım var. Seviyorsun
Bir radyodan daha fazlası.
Uyan, ihtiyacım var.
Türkiye Polis Radyosu.
Her nefesimde ah, ah, yolum var da ah, ah, umutlar ah, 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 Ben bir aynayım, gördüğün sensin. Sev düşlerini, gerçekleşsin. Erisin buzların, tenime değsin. Sonsuz olalım, buna ne dersin? Hayat Matrix'e sıkışıp kaldı. Uyan, ihtiyacım var. Seviyorsun nasıl varsın? Cesaretli kal.
Sevgili dinleyenler, kira gelirini beyan etmeyenlere ceza yolda. Dilerseniz bu haberi detaylandıralım biraz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kira gelirlerine ilişkin beyan döneminin sona ermesinin ardından yapılan çalışmalara ilişkin değerlendirmeler.
Sivas şarkı çalan Erkan Özkan. Sesimizi duyan herkese sıradaki parça gelsin. Sesimizle mutlu olan Polis Radyosu ailesi.
Kolay gelsin sana. Orhan'ım çok teşekkür ederim annem. İyi ki varsınız. Hatırın var olsun. Kızınla komşu, oğlunla oba ol. Birin bin olsun. Çok teşekkür ederim. Hep beraber güzel günler geçirelim. Senden Allah razı olsun.
Sevgili dinleyenler, biliyoruz ki evinde, işinde, bağında, bahçesinde, çalışma ortamında, özetle gündelik yaşam ortamlarında bizlere kulak veren dinleyicilerimiz var. Ve bu dinleyicilerimizin büyük bir bölümü de seyahat halinde olabiliyorlar. Çanakkale'den Çiğdem Hanım gibi her gün bir saat on beş dakikalık işe gitme yolculuğu başlamış. bir saat on beş dakika gidiş, yaklaşık aynı sürede de dönüş, yaklaşık iki buçuk saatimiz yolda gidiyor anlaşılan. Allah kolaylık. Sevgili dinleyenler, Kaliforniya'da yaşayan otuz iki yaşındaki bir kadın zorlu bir akroyoga hareketi sonrasında felç olmuş. Ailesi ve topluluk bu trajik olayın ardından Abby için yardım kampanyası başlatmışlar. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinin San Diego kentinde yaşayan otuz iki yaşındaki bir kişi egzersize olan tutkusu ve akroyoga sevgisiyle tanınıyor. Ancak Haziran ayında yaptığı zorlu bir akroyoga hareketi sonucunda düşerek omuriliğini yaraladı ve felç oldu. Genç kadın sporu yaptığı sırada daha zorlu bir hareketi denemek istedi ancak düşerek omuriliğini zedeledi ve boynundan aşağısı felç kaldı. Abby'nin babası akroyogaya tutkun olduğunu ve şu anki yaşadığı durumun sebebinin bu tutkusu olduğunu söylüyor. Hayatın her alanında olduğu gibi özellikle spor yaparken de fazlasıyla dikkatli olmak gerekiyor sevgili dinleyenler. Hiç ummadığınız anda ummadığınız kazalar yaşanabiliyor.
Şimdi İzlanda'dan bir haberimiz var. İzlanda süpermarketleri TikTok'ta viral olan salatalık trendi nedeniyle zor durumda kalmışlar ve tedarikçiler de bu talebe yetişmek için yarışıyorlarmış. Nasıl oluyormuş bakalım. Sosyal medya fenomenleri rendelenmiş salatalık, susam yağı, sarımsak, pirinç sirkesi ve acı yağdan oluşan bir salata tarifini paylaşarak ülke genelinde yayılmasına neden olmuşlar. İzlanda Çiftçiler Birliği tarif çok beğenildiği için ülkedeki çiftçilerin artan talebi karşılayam- karşılayamadığını söylüyorlar. Bir süpermarket zinciri taleple trend arasında ciddi bir bağlantı olduğunu